Olay öğleden sonra Akçakoca Kale Plajı mevkiinde meydana geldi. Atakan G. denizin dalgalı olmasına rağmen serinlemek için denize girdi. Karadeniz'de görülen ve yetkililerin de sık sık uyardığı çeken akıntıya kapılınca hızlıca denizin ortasına doğru sürüklenmeye başladı. Bağırmaya başlayan gencin sesini duyan vatandaşlar durumu Akçakoca Belediyesi cankurtaran ekiplerine haber verdiler. Dalgalara rağmen denize atlayan bir cankurtaran ilk olarak boğulmak üzere olan şahsa can simidi götürdü.
Bu dalgada gelemezler ki. Dalgayla birlikte yüzmeleri lazım.
Daha sonra denizden yüzerek çıkan cankurtaranın ardından jet ski ile birlikte Atakan G'yi denizden çıkardı. Denizden çıkarılan şahıs olay yerine çağrılan yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Akçakoca Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Yine Edilli plajında Karadeniz'de denize giren Necmi D isimli şahıs da boğulma tehlikesi geçirince kurtarıldı.
Hemen koş.
Allah'tan duydular sesini. İpini aldı, şimdi getirecek herhalde.
İyice fark ettiler ha. Bir de onlara dolaştı bak şimdi bir de.
Ay yazık, batıp batıp çıkıyor suya.
Kurtarsalardı yazık, nasıl olmuştu.
O nasıl korkmuştur şimdi.
Hmm.
Kimdi ki o? Şurada kızla duran değil değil mi?
O da birileri.
Bir anda kaydı çocuk ya.
Böyle işte burası.
Yok ya, böyle havada girmeyeceğim.
Ama girmeyin demişler zaten ya. Ay çocuğun dermanı kalmadı, çıkamıyor.
Bak şey yapamıyor.
Yoruldu iyice, çıkamıyor.
Ha.
Sıkı tut diyor oradan duruyor herhalde.
Ay hadi inşallah.
Kokusu vardı şu oğlan yazdı.
Hı, oturdu.
Ay hadi. Çok şükür.
Ya kurtaran da yoruldu işte.